Topkapı Üniversitesi öğretim üyesi, TÜRK DEGS Başkanı Doçent Doktor Cihat Yaycı, Doğu Akdeniz gündemine dair değerlendirmelerde bulundu.
Şimdi e, Emre Bey, öncelikle şunu söyleyelim. E, e, Türkiye, ben şu senaryonun hayata geçtiği e, ya da kurgulandığı kanaatindeyim. E, biraz önce de söyledik. Türkiye Sevr'i reddederek Lozan'a gelmiştir ve Lozan, Lozan Sevr'in yırtılması anlaşmasıdır. Ancak Sevr hala bu büyük devletlerin akıllarındadır. Amerika Birleşik Devletleri'ne öncelikle şunu sormak lazımdır. Siz Lozan'ı imzaladınız mı? Hayır. İki, siz Lozan'daki sınırlarımıza saygı duyuyor musunuz? Siz Lozan statüsüne, dengesine bir itirazınız mı var? Bu soruların açıkça Amerika Birleşik Devletleri'ne sorulması lazımdır. Çünkü Lozan hem bizim hem Yunanistan'ın sınırlarını belli, belirleyen anlaşmadır. Sadece Türkiye'nin değil. Lozan Barış Anlaşması birçok ülkenin sınırlarını belirleyen anlaşmadır. O nedenle Lozan Anlaşması böyle sıradan bir anlaşma ve sadece Türkiye'yi bağlayan bir anlaşma değildir. Ancak Türkiye'nin bu Sevr hayallerine, Sevr hedeflerine ulaşmak isteyen devletlerin Türkiye'nin parçalanması, Türkiye'nin Türkiye'ye müdahale edilmesi, Türkiye'nin işgal edilmesi planları içerisinde olduklarını ben bu gelişmeler çerçevesinde değerlendiriyorum. Bir kere konuya uzun vadeli bakmak lazımdır. Eskiden biliyorsunuz yediye on oranı vardı.
Evet.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri yardımında Yunanistan'a yedi verilirken Türkiye'ye on verilirdi.
Türkiye'ye on.
Şimdi bırakın bu oranı on sıfır olmayı, on eksi olduk biz. Yani daha doğrusu yedi eksi olduk. yedi eksi olduk. yedi sıfır değil, yedi eksi olduk. ona yediden yedi eksiye döndük. Şimdi Türkiye NATO'nun bir üyesi. Amerika'nın müttefiki. Aynı zamanda Yunanistan'ın da müttefiki. Ve Amerika Birleşik Devletleri buraya binlerce silah, mühimmat yığdı. Ve üstüne üstlük sadece Yunanistan'a değil, Güney Kıbrıs Rum yönetimine de ambargoyu kaldırdı. Ambargoyu kaldırmakla da kalmadı, silah hibesi yaptı. Silah hibesi yapmakla da kalmadı, onları eğitiyor şu anda Güney Kıbrıs Rum yönetimi.
Bir de İran'ı karıştırıyor değil mi Sayın Yaycı? Diğer taraftan da İran'ı karıştırıyor şu anda iç protestolar.
Evet, şimdi, şimdi düşünün. Şimdi durum şudur. Durum çok net gö- gözüküyor. Etrafımız bir ateş çemberine alınıyor. Onu hep söylüyoruz. Ve Yunanistan'ın karasularını arttırma girişimi Türkiye'nin kabul edilmeyeceği bir durumdur. Yunanistan'ın karasularını altı milden yedi mile çıkarması, bakın bunu mutlaka kamuoyuna Kamuoyuna yerleştirmemiz lazım. Kamuoyunun bilmesi lazım. Bırakın on iki mile, Yunanistan karasularını altı milden yedi mile, yani bir mil arttırdığında Türkiye'nin Adalar Denizi'ndeki mavi vatanının yüzde on üçü Yunanistan'ın oluyor. Şimdi denizler de karalar kadar önemli olduğuna göre Türkiye'nin kara ülkesinin yüzde on üçünün Yunanistan'a verilmesi düşünülebilir mi? Düşünülemez. O zaman mavi vatanın yüzde on üçünün Yunanistan'a verilmesi kabul edilebilir mi? Edilemez. E, edilemez ise ve Yunanistan, bakın biraz önce de söyledim. Yunan, Yunan sitelerinde yazıyor bu, analistlerin sitelerinde. Avrupa Birliği'ni ve Amerika Birleşik Devletleri'ni Yunanistan bilgilendirdi deniliyor. Girit'in güneyinde karasularını arttır, arttıracağına dair. Şimdi bu şu demektir. Yunanistan'ın karasularını arttırma girişimi ki bu girişim Türkiye tarafından bir savaş nedeni sayılıyor. Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Taraf, Amerika Birleşik Devletleri tarafından demek ki Türkiye'nin savaş nedeni saydığı bu girişim bunlar tarafından destekleniyor ve teşvik ediliyor demektir. O zaman ne olacak? Türkiye buna karşı koyduğu an Türkiye'nin karşı koyması gayrimeşru sayılacak. Gayrimeşru sayıldığı takdirde, say, sayıldığı takdirde NATO'nun uyumunu, NATO'nun varlık nedenini ortadan kaldıran bir devlet olarak lanse edilecek ve Türkiye NATO'dan çıkartılmak istenecek demiştim diyorum. Şimdi bunun da en önemli, ya ben bunu boşu boşuna söylemiyorum. Yani biz bunu boşu boşuna söylemiyoruz. Analizlerimiz neticesiyle söylüyoruz.
Evet.
Şimdi Güngör Bey'le de paylaşmıştım, sizinle de paylaşmıştım. Geçen hafta biliyorsunuz Amerika'nın en önemli böyle e, diplomasi e, kurumlarından bir tanesi Türkiye'nin NATO'dan çıkarılması gerektiğini yazdı.
Yani yavaş yavaş dillendirilmeye başlanıyor değil mi? Yani
Bunu önce de söylemişlerdi ama şimdi Amerika'nın diplomasi kurumlarından bir tanesi yazdı. Bir kere e, Türkiye'nin e, NATO'dan çıkartılması durumunda bir kere Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve İsrail hemen NATO'ya alınacak. Neden?
Hmm, çok önemli bu.
Çünkü kimse bilmiyor. Böyle herkes afaki konuşuyor. NATO şöyledir, NATO böyledir. Bakın bugün İsrail NATO'da değilse, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi NATO'da değilse bunun tek sebebi vardır: Türkiye'nin NATO üyeliği. Çünkü Türkiye NATO üyeliğini bunların veto ediyor. Yani eğer Türkiye çıktığı gün Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve İsrail NATO'ya alınır. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin NATO'ya alındığı gün Türkiye bir NATO üye, o arada Türk-Yunan Savaşı çatışması çıkmış olacak. Türkiye NATO'dan çıkartılmış olacak. Türkiye NATO'dan çıkartılıp ertesi gün Güney Kıbrıs Rum Yönetimi alelacele, bakın sakın şöyle düşünmeyin. Efendim bunun bir süreci var. Bu böyle uzar gider. Hayır. Güney Kıbrıs Rum Yönetimini ertesi gün alırlar. Ertesi gün alırlar. Hiç ya Ukrayna gibi falan düşünmeyin.
Olağanüstü bir toplantıyla, olağanüstü bir toplantıyla alırlar.
Ya, evet.
Alırlar. Aldıkları gün Güney Kıbrıs Rum yönetiminin topraklarını, bir NATO üyesi devletin topraklarını işgal eden NATO üyesi olmayan bir devlet Türkiye olur. O zaman NATO'nun beşinci maddesi yürürlüğe sokulur. Ve Türkiye'ye şu söylenir. Derhal Kıbrıs'ı terk et, terk etmezsen ben sana terk ettiririm. Birincisi bu. İkincisi, ya bugün Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin Suriye operasyonunu, P K K Y P G'ye yaptığı operasyonu protesto etmiyor mu? Ediyor. Ve taziye mesajları yayınlamıyor mu? Yayınlıyor. Orgeneral rütbesindeki adamlar bunlara gidip el sıkışmıyor mu? <coughs> Hatta Trump bu eşkıya başıyla komutan diye görüşmedi mi? Telefonda. Hatta, hatta tatbikatlar yapmadılar mı? Yaptılar. O zaman bunlar bizim müttefikimiz demiyorlar mı? Müttefikimiz diyorlar. Türkiye'nin artık P K K, Y P G, P Y D neyse işte isimleri, bu türevlere operasyon yapması NATO'nun müttefiklerine operasyon yapması anlamına gelir ki Sırbistan gibi bize müdahale ederler. Şimdi bu resmi, bu resmi çok iyi görmek lazımdır. Yani böyle serin serin, rahvan rahvan gitmemek lazımdır. Efendim biz NATO'dan çıkarsak başka bir yere. Yok öyle bir yer. Yok öyle bir yer. Var mı öyle bir yer? Dünyada NATO'dan çıktığımız an bizi NATO'ya karşı koruyabilecek bir yer var mı? Var mı? Ya bugün
Ya ne Rusya var, ne AGİT var, ne başka <laughs> ne başka örgüt var, ne de kolektif güvenlik örgütü anlaşması var.
yok. NATO Varşova Paktı gibi bir pakt yok artık. Yani Varşova Paktı gibi bir pakt yok. Ve düşünün, Suriye, Suriye'nin en yakın müttefiki, hamisi kim?
Rusya.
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 Peki <laughs> Rusya hamisiyken yanı başında aynı topraklarda kim var? Amerika.
Amerika.
Evet.
Rusya, Rusya Suriye'yi Amerika'ya karşı koruyamıyor bile. Gördünüz mü?
Bizi nasıl koruyacak?
Yani bu, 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 bu reel politik durumu görmek lazımdır.
Soru işareti.
Bu reel politik, bu gerçekçi politik durumu görmek lazımdır.
Ukrayna Savaşı var Can.
Efendim biz Ukrayna, tabii, evet Ukrayna Savaşı var.
Gözümüzün önünde bir Ukrayna Savaşı var.
Ukrayna yem oldu gitti işte. Ne oldu?
Tabii çok doğru.
Olan Ukrayna'ya oldu. Şimdi diyorlar ki masaya oturun, görüşün. Ukrayna işte sen ver, bilmem ne ver. O noktaya geldi. Ta başından beri söylediğimiz noktaya geldi.
Evet.
Macron dün söyledi.
Şimdi
Toprak vermeli dedi.
aynen, aynen. Bakın bunu Güngör Bey gayet iyi yakından bilir. Başından beri aynı şeyi söylemedik mi? Olacak şey budur diye. En sonunda işte tüm, hem de bu başarı olarak lanse edecekler. İşte Rusya Ukrayna'nın tümünü ele geçiremedi. Zaten Rusya'nın böyle bir hedefi yoktu ki. Bunu başarı olarak lanse edecekler. Ve bak bizim yaptırımlar çok etkili oldu. Sadece Doğu'yu verdik. Zaten Doğu da fiilen zaten Rusya'nın elindeydi falan diyecek.
Rusya'nın. Aynen.
Ve bunu bir başarı olarak lanse edecekler. Şimdi, şimdi böyle biz milli açıdan bakmalıyız olaylara. Yani iktidarıyla muhalefetiyle Ankara merkezli bakmalıyız diyorum hep. O zaman şunu görmemiz lazım. Bizim NATO üyeliğimiz, bakın çok önemli. Bunu bir motto haline getirdim ben öğrencilerimle beraber. Bizim NATO üyeliğimiz bizi NATO'ya karşı, Amerika'ya karşı ve Rusya'ya karşı koruyor.
Yani NATO üyeliğimiz bizi Amerika'ya karşı koruyan, yani müttefike karşı koruyan bir şemsiye aslında. Şimdi bunu, bunu unutmamak lazımdır. Ve Amerika'nın Amerika'nın üslerini Yunanistan'a taşıdığı gerçeğini de unutmamak lazımdır. Yani Yunanistan, Yunanistan doğu sınırı, Batı'nın doğu cephesi Türkiye'den alındı, Yunanistan'a taşınıyor. Şimdi o zaman buna karşı tedbirli olmak lazımdır. Ve testi kırılmadan ses çıkartmak lazımdır. Testi kırılmadan Türkiye'nin tezlerini ortaya koymak lazımdır. Buradan bir kez daha çağrı yapıyorum. Tüm vatanperver partilere. Diyorum ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bin dokuz yüz doksan beşteki Yunanistan'ın karasularını altı milin üzerine çıkartılmasına tahammülümüz olmaya, olmadığı ve kabul edilemeyeceğini yazılı, imzalı bir deklarasyona çevirelim. Yani bunun, bunun bir an önce yapılması lazımdır. Bugün bin dokuz yüz doksan beşten bugüne kadar, bugüne kadar Yunanistan karasularını niye arttırmadı derseniz Türkiye bir silah mı kullandı? Türkiye bir çatışma mı çıkardı?
Hayır, bir karar aldı meclis.
Bak, bir meclis kararı caydırmıştır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aldığı karar.
Millet Meclisi'nin kararı. Şimdi bakın ben hep tekrar ediyorum. Ben bir asker kökenli akademisyen olarak siz benim ağzımdan hiç askeri tedbir uygulanması sözünü duydunuz mu? Asla söylemem. Asla. Çünkü askeri tedbir en son başvurulacak husustur.
Son seçenek, evet.
Onun için önce hukuki ve diplomatik argümanlarımızı kullanmalıyız. Ama bizim en önemli eksikliğimiz, ben gene Güngör Bey'in dediğine geliyorum. En önemli eksikliğimiz bizim hukuk ve diplomasiyi kullanamamamız. Daha doğrusu enstrümanları, elimizdeki enstrümanları tespit etmememiz, tespit etmemek, kullan, kullanmamamız.
Ve paylaşamamamız mı?
Yani bunu, bunu anlamış değilim. Bunu anlamış değilim. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Yunanistan'ın, yani Yunanistan'la Türkiye rolleri değişse, bin dokuz yüz kırk yedide Yunanistan, yani Türkiye Yunanistan olsa, Yunanistan Türkiye olsa, Yunanistan ortalığı ayağa kaldırır şimdi ya. Adaları silahlandırsak biz, askerileştirsek, Yunanistan dünyayı ayağa kaldırır. Şimdi efendim bu bir güç meselesi. Bakın güç meselesi derken şu gerçekliği görelim. Allah aşkına iğneyi kendimize bir batıralım ya. Bir batıralım. Çuvaldızı yani kendimize bir batıralım daha doğrusu. O da şu. Güney Kıbrıs Rum yönetimi. Donanması mı var?
Yok.
Kara kuvvetleri, hava kuvvetleri mi var? Ama adam resmen bizi Sevilla haritasının dışına çıkarttırmıyor. Neyle çıkarttırmıyor? Diplomasiyle.
Diplomasi.
Diplomasiyle. Ya biz, bizim niye diplomasimiz bu kadar zayıf? Niye? Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Libya, Libya kamuoyunda, Libya kamuoyunda Libya'dan ziyaretçiler geliyor. Ya biz Libya'nın Libya ile yapılan deniz yetki anlaşmasıyla ne kadar deniz alanı kazandırdığı, kazandırdığımızı Libya'ya kırk bin kilometre kare deniz alanı kazandırdık. dört buçuk Kıbrıs adası büyüklüğünde deniz alanı kazandı. Neye göre? Yunanistan'ın teklifine göre. Yunanistan'la anlaşma yapmış olsaydı bu alan Yunanistan'ın olacaktı. Şimdi Türkiye ile anlaşma yaptığı için trilyonlarca dolarlık hidrokarbonların olduğu yer Libya'nın oldu.
Ya Libyalılar hala Türkiye'nin kendilerini kandırdığını, deniz alanlarının çaldığını düşünüyor. Ya ben bunu ben bunu anlatıyorum gayri resmi şekilde. Makaleler yazıyorum mesela. Bizim resmi makamlar niye kamuoyu diploması yapmıyor? Kamu diplomasisi yapmıyor Libya üzerinde. Bak bu kadar deniz alanı kazandınız. Yoksa Yunanistan. Veya en azından şunu söylemiyor. Kardeşim siz Yunanistan'dan teklifini isteyin bakalım. Ne veriyor size? Niye demiyor?
Bir kıyaslama yapın.
Niye demiyor? Niye? Niye demiyor değil mi?
Evet.
Yani şunu demesi lazım. <coughs> Dışişleri çıkıp Libya açıkça Yunanistan'a sorun. Ne kadar sınır siz, siz benimle sizin aranızdaki sınır ne olmalıdır diye sorun ve Türkiye Türkiye ile çizilen sınırla karşılaştırın. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Ya inanılmaz yani. Bakın Türkiye Mısır Mısır'la Yunanistan arama kurtarma sahası anlaşması yaptı üç hafta önce. Arama kurtarma sahası anlaşması yaptı. Türkiye'nin arama kurtarma sorumluluk sahası Yunanistan'ın kabul edildi bu anlaşmada. Mısır tarafından. Siz Dışişleri Bakanlığı'ndan bu anlaşmaya bir tepki duydunuz mu? Duydunuz mu? Duymadınız.
Duymadık.
Peki Dışişleri Bakanlığı Mısır'ın münhasır ekonomik bölgesinin geçen hafta batı sınırını ilan ettiği hatta karşı bir tepkisini duydunuz mu? Libya'nın deniz alanının yedi bin kilometre karesini gasp etti Mısır. Bununla ilgili makale yazdım. Arapça da yazdım. <laughs> Bak ben yapıyorum bunları. Beni Mısır'ın, e, Libya'nın doğu, doğu bakın doğu, Güngör Bey, doğu tarafı. Doğu tarafı bana telefon açtı. Ya amiralim bunu bize izah eder misiniz? Bizim deniz alanımız nasıl çalındı diye.
Ya doğu, doğu tarafı derken Hafter'in tarafı.
Türkiye, tabii Tobruk Meclisi ve Hafter. Ya şimdi peki bunu Türkiye'nin kamu diplomasisiyle anlatması lazım değil mi? Yoğun şekilde dış politikamızda buraya çalışmamız lazım değil mi? Bunlar bize zemin kazandırmaz mı Doğu Akdeniz'de? Libya'nın birlik bütünlüğü için zemin kazandırmaz mı? Yok ama.
Alan açacak, alan açacak faaliyetlerde maalesef biraz zayıf kalıyoruz.
Ben, ben kimim ya? Ben, ben emekli bir amiral, bir akademisyenim. Ben çırpınıyorum. Ben çırpınıyorum. Yani birisi mesela dese ki kardeşim sen sen git bunları Libya'nın doğu tarafına da anlat dese. Ne olur yani Türkiye ne kaybeder? Veya birileri gitse anlatsa.
Evet, gerçekten
Şimdi yani gerçekten <laughs> Lib- Libya, Güngör Bey, Libya gazetesine makale yazıyorum ama o batıya hitap ediyor. O birazcık birazcık Libya'da kamuoyu uyandırdım. İşte bilmem şurada yayınlamaya çalışıyoruz. Türk D E Gs'te yayınlıyoruz. O Türk D E Gs'teki o Arapça yayınlamaya çalıştık. O Arapçalar etkili oldu. Onun üzerine zaten aradılar. Oralara ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi bunların bizim Türkiye'nin gerçekten gerçekten çok aktif bir diplomasiye sahip olması. Ya bugün H D P'liler gitti dün. Korkunç bir şey değil mi? Ya bunlardan medet umanları da kınıyorum. İktidarı da muhalefeti de kınıyorum. Ya bak eğer bunlarla bunlardan medet umanlar varsa gerçek Türk vatanperveri değildir. Neden? O H D P'li heyet gitti.
Takip ettiniz mi bilmiyorum. Şeye gittiler, Tobruk'a gittiler. Hafter yönetimi.
Hafter'le, evet.
Libya'nın Geleceği Partisi ile toplantı yaptılar ve bir bildiri yayınladılar. Türkiye'nin Libya ile yaptığı deniz yetki alanlarını tanımıyoruz diye yayınladı, biliyor musun S D P? Libya ile yaptığı deniz yetki alanları anlaşmasını tanımıyoruz dedi. Protesto ediyoruz dedi. Ve bu Türkiye'de bir parti.
Ve mecliste temsili, temsil edilen bir parti.
Ya dünya, dünya, dünyanın hiçbir yerinde böyle bir ihanet kabul edilemez. Sen sınırı tanımıyorum diyorsun. Sınır bu ya. Ha deniz sınırı, ha kara sınırı. Ülkenin sınırını tanımıyorum diyorsun. Bilmiyorum yani ki birileri bir şey yapacaktır herhalde. Çünkü bu ülkenin sınırıdır. Ülkenin sınırın konusunda tartışma yapılabilir mi ya? Emre Bey çok haklısınız. Bakın şunu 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 kafamıza yazmamız lazım. Ülkenin deniz sınırı da kara sınırı gibidir. Kara sınırını nasıl tartışamazsanız deniz sınırını da tartışmayacaksınız. İmzalanmış, olmuş, bitmiş, mecliste kabul edilmiş ve Birleşmiş Milletler'e bildirilmiş bir sınırdan bahsediyoruz. Bu saatten sonra bundan geri adım atanları da zaten tarih affetmez zaten. O da ayrı bir mesele. O da ayrı bir mesele.
Evet. Evet.
Çünkü e, biz daha Türkiye'nin kıta sahanlığı haritası eksiktir. Yanlış demiyorum bakın. Eksiktir. Eksiktir. Neden? Çünkü Libya ile olduğu gibi Türkiye'nin karşılıklı kıyıları aynı şekilde Filistin ve İsrail'le de vardır. Ve ben bu dört yüz altmış iki bin kilometre karelik deniz yetki alanını, Türkiye'nin mavi vatanını çizdiğim haritada bu zaten bu gerçeklik ortadadır. Hukuken de bu gerçeklik ortadadır. Hatta bunu, bunu anlatmak için ya işte yani gerçekten böyle çalışıyoruz. Tel Aviv Üniversitesi'nde bilimsel makale yayınladım ben bundan bir buçuk sene önce. İsrail ayağa kalktı. Biz nasıl bu alanları kaybettik diye. Türkiye ile niye anlaşma yapmadık diye zamanında. iki bin on anlaşmasını Güney Kıbrıs'ın yönetimiyle yaptık diye.
Evet.
Şimdi Türkiye'nin bu Mavi Vatan, Doğu Akdeniz'deki Mavi Vatan haritasının bir kere bizim çizdiğimiz haritanın ki resmi ağızlar, en üstteki resmi ağızlar dört yüz altmış iki bin kilometre kareyi kullanırlar. dört yüz altmış iki bin kilometre kare böyledir. Böyle hesaplanmıştır. Ve haritada ortadadır. Tamamen hukuki bir haritadır. İsrail ve Filistin'le karşılıklı kıyılarımız olduğu gerçeğiyle haritanın o kısmını Dışişleri Bakanlığı Libya gibi, Libya gibi herkes de masada tartışır. Hatta bir büyükelçi, genel müdür seviyesindeki büyükelçi, şimdi başka bir yere hem de olmadık bir yere büyükelçi olan şahıs Türkiye'nin Amerika'ya gidip Türkiye'nin İsrail'le karşılıklı kıyıları olmadığını düşünüyorum dedi resmi olarak. Bunu bir bürokrat bu. Bir bürokrat siyasi iradenin yerine konuşamaz.
Evet.
Siyasi iradenin siyasi manevra alanını kısıtlayamaz ama kısıtladı. Kimse de bir işlem yapmadı. Şimdi İsrail'le karşılıklı kıyımız olduğu gerçeğinden hareketle baktığımızda bu milyonlarca, e, e, trilyonlarca, trilyonlarca e, metreküplük bulunan bu doğalgaz aslında Türkiye'nin deniz yetki alanındadır.
Deniz yetki alanının bir kısmının içindedir altıncı parsel. Ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi, düzeltiyorum, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin verdiği ruhsat alanı içerisindedir aynı zamanda. Siz peki buna karşılık biz çok yüksek sesle haykırdık. Şimdi burada gaz bulundu. Gaz bulunmadan önce burada sondaj yapıldı. Sondaj yapılmadan önce sismik araştırma yapıldı. Dedik ki Türkiye buna karşı çıkmalıdır. Türkiye buna karşı çıkmalıdır dedik. Kimse karşı çıkmadı. Şimdi gaz bulundu. Hala Türkiye'nin bir tepkisi yok. Türkiye'nin iki yükümlülüğü vardır resmi ağızlardan açıklanan. Birincisi Türkiye'nin deniz hak ve menfaatlerini korumak, kollamak. E o zaman Türkiye'nin deniz yetki alanı içerisinde burası.
Evet.
Ona bir kere ses çıkartmamız lazım. Hadi diyelim ona ses çıkartmadı. İkincisi neydi? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ruhsat sahaları başta olmak üzere deniz hak ve menfaatlerini korumak. E burası doğrudan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na verdiği ruhsat sahaları içerisinde. O ruhsat sahası içerisinde başkası şimdi gaz çıkartıyor. Bunu nasıl kabulleniyorsunuz? Buna niye ses çıkartmıyorsunuz? Bunu siyasi bilmez. Bakın bunu siyasi bilmez. Bunu bürokrat bilir. Bürokrat ses çıkartmıyor. Yoksa ben yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu gerçeği bilip de ses çıkartmayacağını düşünmüyorum. Düşünmek istemiyorum. Yani çünkü ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın şu sözlerine kesinlikle katılıyorum. Yunanistan'la Yunan, bundan sonra ben bu Mitsotakis'le görüşmem demesine katılıyorum. Eğer Mısır'la, Suriye'yle, e, efendim başka ülkelerle e, masaya oturup müzakere edilebilir. Destekliyorum da. Diyorum ki ya bunlarla görüşmek lazımdır. Bunlarla ilişkiyi düzeltmek lazımdır. Çünkü bunların doğrudan Türkiye'den bir talebi yok. Anlaşmayı ihlal etme durumu yok. Anlaşmayı ihlal etme durumu yok. İlişkiler sadece bozuk. Ama Yunanistan, Lozan ve Paris Barış Anlaşmalarına aykırı olarak adaları silahlandırıyor, askerileştiriyor, karasularını arttırmaya kalkıyor, kendisine ait olmayan adalara sahipleniyor. Şimdi dolayısıyla karasuların ötesinde hava sahası uygulaması yapıyor. Karasuları altı milken on mil hava sahası uygulaması yapıyor. Bunların Yunanistan anlaşmalara uyar hale gelmeden müzakereye oturulmasını kesinlikle kabul etmem.
Evet.
Yani Yunanistan Suriye ile ve Mısır'la eşit seviyede tutmak mümkün değildir. Önce Yunanistan anlaşmalara uyar hale gelmelidir müzakere edilebilmek için.
Evet.
Türkiye'nin bir şartı olmalıdır. Türkiye şu şartı, ben seninle müzakere ederim ama önce sen anlaşmalara uyar hale gel.
Evet.
Anlaşmalara uyar hale gelmesi için müzakere olmaz.